Benim için net bir uzay gemisi ama
Net. İçinde uzaylılar var.
için uzaylılar yok. Yani bu atıyorum 3 milyon yıl önce, 2 milyon yıl önce bilmiyorum neyse artık. Dünya ve çeşitli yerlere evrenden salınmış gemilerden bir tanesi. Ya evreni haritalandırıyor ya bilgi topluyor. Ama düz hatta gidiyor.
Hı hı.
Yıldızdan elektrik şeyine benzinini alıyor. Devam ediyor yolda. Bir kuyruklu yıldız olmadığı net arkadaşlar. Neden net? Kuyruklu yıldız olsa 50 kere fotoğraf paylaşırlardı emin olun yani. NASA'dır, ESA'dır. Hepsi dünya kadar. ESA 70 yıl boyunca bilgileri açıklamama kararı aldı yani. Neye dayanarak, kime dayanarak? Hani 2-3 yılı anlayabiliriz. Önce bilim insanları bilgi bir elesin, makale hazırlasın, sonra halka açıklarız diyebilir. 70 yıl ne demek yani? 70 yıl açıklamamak. Yani biz bir uzay gemisi gördük ama dünya ile şu an bir alakası yok uzay gemisinin. Yani en azından dünyadaki düzeni bozmayalım. Kimsenin kafasını karıştırmayalım moduyla gidiyorlar yani. Ama oradan bir uzay gemisi geçtiğini söyleyebilirim.